Şimdi yepyeni videosundan herkese selamlar. Bugün kahraman büyücüyü deniyoruz. Kahraman büyücüyü almış bulunmaktayız. Normal büyücüden farkı uçarak kasırga çıkarıyor. Yani hemen gösterelim şöyle. Uçuyor. 5 saniye boyunca uçuyor. 16. seviye kasırga hasarı 69 vuruyor. Yani şu demek oluyor, iskelet ordusunu maalesef tek kasırga hasarıyla almıyor. Uçunca da bu arada yerden herhangi bir 5 saniye boyunca hasar yemiyor. Yani gördüğünüz üzere prens gibi şeylerden ya da tomruktan ya da barbar varili gibi şeylerden 5 saniye boyunca yere düşene kadar hasar yemiyor. Hazırsanız ilk maçımızı bulalım. Rakibimizi bulduk. Rakip 12.000 olacakmış. Oynayalım, en kötü en son salarız. Adam o da 12.000 olsun çünkü. Amacımız zaten göstermek olsun ilk olarak. Bir balıkçı atalım. Büyücü geldi. Büyücü için de şöyle bir şey yapalım. Büyücümüzü bırakalım. Bir iskeletler. Belki özelliği gösterebiliriz diye önüne de şövalye taktım. Gösterelim özelliğini. Uçuyor gördüğünüz gibi. Uçunca %50 hız da kazanıyor ekstra olarak ve gördüğünüz üzere bayağı normal büyücüden gayet güçlü bir şey. Roket veya alev topu falan atarsa rakip, bu arada benim 15. seviye olduğu için tek yedi. Roket veya alev topu atarsa uçsa bile roket ya da alev topunu yiyor. Yani sadece yerden hasar yemiyor büyücü. Bir balıkçı. Olmadı ama. Havanı çekecek. Sorun yok, zaten rakibi 12.000 yapacağız. O yüzden agresif oynamıyorum çok. O da 12.000 olsun. 60'larda birazcık daha video içerik çıksın. Ondan sonra yen beni. Şurayı alayım bari. Şu arkadaşı şöyle alalım.
Güzel taktikmiş. Şövalyenin özelliğini niye basmadın diyebilirsiniz. Bir iksirle kurtarmaya çalıştım. Çünkü o iki iksir özelliği. Gördüğünüz gibi tomruktan hasar yemedi ve orayı uzatmak için almaya çalışıyorum şu anda. En son kaybedeceğiz bu arada. Amacımız dediğimiz gibi büyücünün biraz özelliğini göstermek. Bu adamda da çok rahat göstereceğimize inanıyorum tekrardan. Biraz balıkçı atalım. Bir şövalye. Buz şey geliyor. Ne onun adı? Ruhu. Şuraya bir tomruk. Bir kraliyet devi atalım. Bir tane daha vursaydık iyi olurdu ama. Bir özellik büyücünün. Gördüğünüz gibi bütün adamları çekiyor içine. Bir alev topu atacağım. Bir büyücü. Bir tomruk. Kaleyi gördü, sorun yok. Vursun. Bir kraliyet devi. Bakalım ne yapacak. Bir yandan rakibi zorluyorum. Bir büyücü atalım. Bir özellik atalım. Bir de şu silahşörden alalım. Bir kraliyet devi daha. Savunursam bırakacağım hocam. Gördüğünüz gibi büyücü çok güçlü. Alma alma. 12.000 yapacağız adamı, alma. Alma, tamam. Rakip az, sorun yok. Şöyle yapalım. Telaşlansın biraz. Bir şey at ya. Bir şey at, bir şey at, bir şey at. Bir şey yok mu? Abi. Olsun, yapacak bir şey yok. Neyse, sonraki maçımıza geçelim. Büyücüyü şöyle yapacağız. Bir özellik basacağım. Oradan ana kuleyi açacağız diye korktum.
Gerek yokmuş ha. Gel bakalım. Bir kraliyet devi, bir tane buz ruhu. Şövalyenin özelliğini basmayacağım. Zaten öldü. Gerek yine yok. Bir büyücü atalım. İskeletler tek atmaz umarım. İyi bari. Bir şövalye takmayı düşünüyorum. Bir özellik. Bir buz ruhu. O Pekka daha vuramaz. Pekka'yı yine elinden çıkardı. O zaman iskeletlerde atarım ekstra olarak. Şöyle bir alev topu. Kaleye bir tane vursak sevinirim. 2. Yetişmedi olsun. Bunu attığımda Pekka atacak. O yüzden Pekka seninden çıkarması bekleyeceğiz önceki gibi. Evet güzel oldu bu. Şuraya bir alev topu. Şuraya bir büyücü. Ne kadar az vurursak o kadar iyi. Bir kraliyet devi. Bir büyücü özelliği. Olmadı ya o. Tek atmıyordur umarım. Çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi büyücü çok güzel. Kaleye çarpma ama. Şu an ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Bir şövalye.
İyi oyundu diyelim. Ama emojiler kapalı, boş ver. Böyleydi. Büyücü gördüğünüz gibi çok güçlü. Yani yeterince güçlü. Bana sorarsanız şu anda en iyi ikinci kahraman. Birinci bence kahraman Mini Pekka. Çünkü kahraman Mini Pekka'yı rakip attığında ve özelliği de 5. seviyeye falan yükseltmese de en kötü canla %40 can basıyor ekstra olarak. O bence hala çok güçlü. %40 can basıyor her türlü bir iksire. O yüzden hala bence Mini Pekka bir numaralı kahraman benim için. 2 numaralı da bence kahraman büyücü. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda, yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.